Evet, şimdi de Galatasaray Adası'ndayız. Çok güzel bir ortam yapmış Galatasaraylılar. Kulüp olarak burada hem yüzüyorlar. Çok güzel bir restoranları var. Ee, yemek yeme ortamı, yazı geçirme ve güzel bir ortamda tatil yapma. Karşıda da Kuleli Askeri Lisesi gözüküyor. Galatasaray bayrağı tabii ki en önemli yerde. Galatasaray Adası'nın uç kısmında küçük bir bölüm var. Orası henüz restorasyon aşamasında. Ee, oraya event merkezi yapılacakmış. Burası havuz ve restoran olarak kullanılıyor. Üçüncü köprünün ayağında kuytuda çok güzel bir plaj var. Şimdi oradayız. Bu sabah Rumeli Feneri'nden Bebek'e doğru giderken bu güzel koyu keşfettik. Üçüncü köprünün hemen ayağında ve kuytuda çok güzel bir yer. Zaten köylüler burayı bize tavsiye ettiler. Burada da biraz bir saat mola verip güzel denize girdik. Zevkini çıkardık. Çok orijinal güzel bir yer. Köprü şurada gözüküyor. Güzel bir plaj var burada. Sanırım ismi de Elmas Kum Tesisleri. Güneş yeni doğmakta ve birazdan burası daha güzel olacak. Burası da Anadolu Kavağı'nda keşfettiğimiz çok güzel bir yer. Denize sıfır evler var. Böyle denizle iç içe yaşayabilirler burada. Burada da hemen gemilerin yanaştığı liman. Çok tatlı bir yer. Ve mütevazi evler var yani bunlar. Bazıları kendi halinde yaşayan insanların evleri. Bazıları restore edilmiş lüks evler.
Bu sabah Büyükada, Heybeli ve Burgaz'dan sonra Kınalıada'nın kenarından e, Kalamış Koyu'na geldik. Burası eski Fenerbahçe Stadyumu'nun yanındaki Kurbağalı Dere. Çok güzel restore edilmiş. Kürekçiler zevkini çıkarıyor. Kıyıda tekneyi başka bir tekneye bordolama bağladık. Yani buranın eski halini bilen biri olarak yeni hali çok güzel olmuş. Hatta karşıya da çok güzel bir park yapmışlar. Ee, biraz ileride de Fenerbahçe Stadyumu var. Ve güzel binalar da yapılmış. Ee, koşu ve bisiklet yolları. Yani burası gerçekten ben yaklaşık e, kırk beş yıl önceki halini bilirim. Çok güzel olmuş. Emeği geçenleri eline sağlık diyorum. Tebrik ediyorum.